Sevgili teraziler, bakalım aşk hayatınızda ne tarz gelişmeler olmaktadır. Hep birlikte görelim arkadaşlar. Hemen bir tane tarot kartımızı seçelim. Önceden sizler için seçmiş olduğum Oracle kartımızı da buraya koyalım. Ve bakalım İmparator kartımız çıktı sevgili teraziler. Çok güçlü bir karttır. Yine koç elementinin, koç simgesinin çok aktif olarak kullanıldığı bir karttır. Belki partneriniz güneş ay yükselen koç burcu olabilir ama onun dışında çok fazla ateş enerjisi alıyorum bu kişiden. Ve aslında sizden de yaşça birazcık büyük olduğunu görüyorum sevgili teraziler. Yine kalp, kalp kalbe konuşması kartımız çıktı arkadaşlar. Bu kişiyle aslında belki yaş farkınızdan dolayı, belki yaşam stillerinizden dolayı, çünkü aslında gerçekten karşınızdaki kişinin her ne kadar Koç burcu olmasına rağmen, ki Koç burcu birazcık daha böyle toy bir burcu olmasına rağmen çok daha olgun birisi olduğunu görüyorum sevgili teraziler. Belki bu sebepten dolayı sahip olduğunuz farklılıklar kafanızı karıştırmaktadır. Bir kalpten kalbe konuşmak, bir böyle